Rüyada amca görmek ne anlama gelir? Rüyada amca görmek, büyüklerinin ve amcalarının sözünü, önerilerini dinlemesi durumunda rüya gören kişinin doğru yolu bulabilmesine, huzura, muhabbete, kazanca işarettir. Rüyada amca ile konuşmak ise tez vakitte bir aile büyüğünden yardım almaya delalet eder. Bu rüyayı gören kişinin yeni girmiş olduğu bir işte yahut bir gönül ilişkisinde deneyim sahibi bir yakınına akıl danışmasına, kendisine yol gösterme istemesine delalet eder. Rüyada amcanın elini öptüğünü görmek ise rüya sahibi kimsenin hayır işlerinde bulunacağına, rüyayı gören kişinin yardıma muhtaç kimselere yardım eli uzatacağına işarettir. Rüyada amcanın öldüğünü görmek ise bu rüyayı gören kişinin girdiği bir işten zararla çıkmasına yorumlanır. Rüyada amca ile kavga etmek ise rüya gören kimsenin yakın bir zamanda girmiş olduğu bir işten olumsuzluk yaşamasına işarettir. Rüyada amcaya sarıldığını görmek ise bu rüyayı gören kişinin sevinçli bir haber alacağına, bu sayede mutluluk yaşayacağına işarettir. Rüyada ölmüş amcayı görmek ise büyüklerinden aldığı terbiye ve davranışlara sahip çıkmakta olduğuna, kişinin rüyasında ölen amcasını görmesi rüya sahibine ayrı bir değer katacak nitelikte gelişmeler işaret eder. Rüyada ölmüş amcayı görmek, rüyada görülen amcanın adına sadaka verilmesi ve kabrinin ziyaret edilmesi şeklinde yorumlanır. Rüyada amcayı sinirli görmek ise olumsuzluğa işarettir. Amcayı kızgın görmek ise rüya gören kişinin aile fertleri arasındaki bağlarının daha sıkı bir hal alacağına işarettir. Rüyaların en doğru yorumunu Yüce Yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.